Bakayım Karslı.
237 milyon.
Baba, Elazığ'dan Sefir Ali afyon sakızını işleme göndermiş.
İyi.
Adana'dan Pehlivan Halil 100 bak sigara istiyor.
Erenköy'deki depodan gönderin. Para da almayın.
Baba, bir de bu Kadırgalı Ali'nin daveti var açılış için.
Kimdir, tanır mısınız?
Kulağıma gelenlere göre bugüne kadar ufak işler yapmış. Sigara, ufak oyunlar ve bağış. Şimdi de Rami'de hale girmiş. Ne diyorsun Arap Hasan?
Önemli değil. Bir kulağını çekerim.
Açılışa gidecek miyiz peki?
Ben korktu kaçtı dedirtmem. Bir de göreyim şu delikanlıyı. Peki, siz de gelecek misiniz?
Ben geleceğim.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
Oku davetiyeyi.
Ayın 27'sinde saat 20.30'da Şöhretler Kulübü'nün açılışında sizleri de aramızda görmekten kıvanç duyarım. Ali Silvan.
Hoş gelmişsiniz. Siz de hoş gelmişsiniz.
Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Karslı Erol.
Ömer Lütfü, hayırlı olsun.
Sağ ol. Buyurun.
Merhaba beyler.
Merhaba. Merhaba. Hoş gelmişsiniz.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı olsun. Tutal.
Ali Silvan.
Osman ağamız da burada Karadayı.
İçeri girelim.
Buyurun.
17.500.
Hoş gelmişsiniz.
Ali Silvan.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam, hoş geldiniz.
Bir şey arzu eder misiniz, yemek, içki?
Viski.
Şeytanınız bol olsun ağalar.
Sağ ol. Sağ ol.
Bir dakika Ali Silvan. Arap Hasan seninle görüşmek istiyor Ali Silvan.
Ne görüşecekmiş?
Bölgesine tecavüz etmişsin.
Babasının bölgesi miymiş?
Görüşmeye gelecek misin?
Nerede? Ne zaman?
Tarafsız bir bölgede. Benim bölgem iyi mi?
Olur.
Yerini bildiririz.
Ali abi telefon.
Alo?
Alo? Abi ben Bülent.
Kim?
Bülent.
Oh, Bülent'ciğim.
Abi, Bedo'dan aldım telefonu. Cuma günü saat 4'te nikahım var. Gece de düğün. Davetlimsin. Muhakkak beklerim.
Tamam, merak etme.
Abi, yalnız aynı gün Şehnaz da... Aynı saatte onun da nikahı var abi. Gece de düğünü. Abla kardeş bir arada çıkartacağız. Kaç zamandır arıyorum seni ama bulamadım. Herhalde kumarhanenin açılışıyla ilgileniyordun. Bekliyorum abi.
Uttalidon getirin.
Merhaba.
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 Merhaba. Bak Ali Silvan. Çizmeyi açtın. Benim bölgeme girdin. Hale girdin. Yarın oralardan çıkacaksın. Bir daha ne seni ne de adamlarını oralarda görmeyeyim.
Hasan abi.
Gel elimi öp. Bu iş burada kapansın.
Saygımız sonsuz. Seni severiz de sayarız da. Öpmeye gelince ancak ölümüz öper.
Bölgenden çıkmıyor musun?
Bütün hemşeriler haldedir. Benden rica ettiler bize mukayyet ol diye. Onları kıramam.
Çıkmıyorsun yani.
Çıkmıyorum. Ellerinizi kaldırıp çıkın. Gördünüz ki kalleşlik Arap Hasan'dan geldi. Hepinize yanımda yer var.
Beni iyi dinleyin. Gördünüz ki ben öldürdüm.
Aslanım.